Biz böyle birbirimizin böyle iyi olmasından veya ne bileyim dostlarımızın iyi olmasından mutlu olan bir ülkeyken evet hoşlanmamaya başladık.
Hoşlanmıyoruz artık. Bugün o zaman biraz altın, döviz, bitcoin konuşalım mı?
Tamam, konuşalım. Yatırım aracı özelliğinden çok bir sigortadır.
2026'da daha istikrarlı ama sınırlı getiri mi dersin? Yoksa tekrar yeni bir zirveler görür mü?
Büyük bir coşku bu seneki gibi olma ihtimali zor. Bazen efsanelerin de aslında o kadar da efsane olmadığı dönemler oluyor.
Vazgeçilmez dolar yatırımcısı olanlar da var. Genelde dolar.
Onlar yatırımcı değil. Onlar şey bekleyecekler. Onlar yani milli piyango çekilişi gibi bir gün bana çıkacak diye yıllardan bekleyen insanlar.
Evet.
%50 reel getiri dünyanın her yerinde yani inanılmaz bir getiri.
Sene başından beri bir yıllık getirisini tamamen geri vermiş oldu.
Evet. Aynı eve yıldırım 5 kez düşmüyor yani.
Kripto yatırımcısı üzgün.
Niye üzgün?
Ne yapsınlar şimdi?
Niye?
Hadi bakalım.
Şimdi kripto niye düştü?
Aslında zamanlama hatası diyelim yaptığımız.
Hep de öyle zaten. Hep de öyle.
Evet.
Yani insanların o zamanlama hatası nedeni çünkü insan psikolojisi akan şeride gitmek istiyor.
Herkese merhaba, Cebimdeki Dünya'ya hoş geldiniz. Bugün ekonomist ve yazar Mert Başaran'la birlikteyiz. Mert nasılsın? Hoş geldin.
Şükür, sen nasılsın? İyiyim.
İyiyim ben de. Biraz enerji.
Evet, bugün biraz enerjim gelir biraz daha.
<laughs> Hadi
Biraz böyle bu aralar moralim bozuk.
toplayalım.
Yani böyle şey, zor bir süreçten geçiyor ülke ama ben de aynı şekilde böyle kendimle ilgili böyle. Ya bizim şey şöyle bir sıkıntımız var ya ülkece. Ben bunu her yerde söylüyorum. Biz böyle birbirimizin böyle iyi olmasından veya ne bileyim dostlarımızın iyi olmasından mutlu olan bir ülkeyken evet hoşlanmamaya başladık.
Hoşlanmıyoruz artık.
Böyle herkes birbirine bir iftira, böyle bir şey, herkes demeyeyim de böyle bir seven şu kesim var bunlardan dolayı. İşte zaten görüyorsun Instagram'da uğraşıyorlar, orada YouTube'da uğraşıyorlar ondan sonra ama bugün başka bir şeyle, 2 gündür başka bir şeyle daha uğraşıyorum böyle. Yani gerçekten hani insan üzülüyor, psikolojisini bozuyor. Zor. O yüzden biraz böyle şeyim düzelir mi yavaş yavaş ya.
Modunu düşürmüşler.
Evet.
Üzüldüm vallahi. Neyse hadi toparlayalım.
Kilo da verdim. Ama bir iyiliği var, kilo veriyorsun abi. Çünkü benim en sevdiğim şey yemek yemek.
<laughs> O taraftan.
Böyle olunca 2-2,5 gündür yemek yemedim. Farkında değil misin? Bir zayıflamışım yani.
Evet biraz gitmiş ama ya moralin iyi olsun yeter ki, boş ver.
Gitti. Evet.
Kilo da halledilir. Peki bugün o zaman biraz altın, döviz, bitcoin konuşalım mı?
Tamam, konuşalım.
Şimdi bu sene altın yılı oldu diyebiliriz artık.
Evet.
Yani çok ciddi yükselişler gördük dönem dönem, hep zaten konuştuk, seninle de konuştuk. Ondan sonra da bir ne zaman düzeltme gelir diyorduk, bir düzeltmesini de gördük şimdi.
Geldi, evet, yaptı.
Ama yine bir toparlanma çabası içerisinde sanki. Geçen günlerde tekrar seninle görüştüğümüzde de hani sohbet ettik ya, böyle altını satıp gayrimenkule geçen de var dedik. Ya şu an altın yatırımcısı ne yapmalı? Bize biraz anlatır mısın? Portföylerde nasıl konumlandıralım şu an?
Bir kez ben her zaman söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Altın bence bir yatırım aracı değil, bir sigortadır. Tamam mı? Çünkü yatırım aracı, yani o tabii ki yatırım aracıdır ama yatırım aracı özelliğinden çok bir sigortadır. Nedir? Gümüş de öyle bir deprem oluyor, bir savaş çıkıyor, bir pandemi oluyor. Böyle acil kötü bir şeyler olduğunda hem kendini bir şekilde ons olarak arttırarak korumaya çalışıyor. Ons olarak koruyamadığı zamanlarda doların artışıyla kendini korumaya çalışıyor. Dolayısıyla kötü günler için altın bir sigortadır. Yani ne zaman Allah korusun bir çöküş olsa diğer piyasalarda altın oradan dengelemeye çalışıyor. Dolayısıyla sepetin içinde her zaman bir altın bence olmalı. Bende de vardır hep. Altın böyle benim için böyle çok hani satayım bir şey yapayım diyeceğim bir şey değildir. Altın altındır. Hani annelerimizin usulü doğrudur aslında. Şimdi orada sadece şu var.
Çok hızlı çıkmıştı. Ben altını öyle çok hızlı çıktığı zamanlarda almayı sevmem. Bir şey çok hızlı çıkıyorsa korkutur beni. 4400'lere kadar çıkmıştı çünkü. Orada bir korku oluştu. İndi. Sonra bir daha yaptı. Orada bir iki stepe yaptı. Bu iki stepe teknik olarak böyle bize biraz böyle bir korkutacak bir şeydir. Yani hani artık ben yoruldum ve sonuna doğru geldim demektir. Teknik analiz olarak diyorum. Ben demiyorum. Lütfen kızmayın. Gelin teknik analizde iki stepe nedir bakın. 1700'lerden de çok çıktığı için tabii müthiş bir artış yaptı ve burada %150 dolar bazı artış yapıp da ben yoruldum, duruyorum ve hatta biraz düşüyorum demesi normaldi ve nitekim bunu yaptı. Orada da ben sosyal medyamda 3925 güzel nokta dedim. Burayı inşallah kırmaz dedim. Kırmazsa buradan dönerse güzel dedim. 3925'te de tam o dediğimiz noktalardan tutundu. Oradan da bir yukarı yaptı. Oradan da bir yukarı yaptıktan sonra Cuma'ya kadar iyiydi. Cuma'da bir şey aşağı ufaktan yapmaya başladı. Yani benim görüşüm şu: 4400 ile 3925 arasında belli süre yatay giderse, dinlenirse, hatta 4400'e de gelmeyip böyle 3950 ile 4100 arasında böyle bir istikrarlı bir şekilde yatay giderse, correction dediğimiz İngilizcesi, Türkçesi düzeltme dediğimiz o şeyi yapmaya başlamış olur ve güzel olur. Herkes için de daha sağlıklı olur. Bunu yapmazsa ne olur? Bir yerde çok daha sert düşebilirdi. O bizi korkutuyordu. Dolayısıyla böyle olması iyi. Burada ne yapacak yatırımcı? Uzun vadeli yatırımcı zaten altın altındır, orada konuşacak bir şeyimiz çok yok ama hani kısa vadeli yatırımcı, böyle trade yapanlar, işte pariteden oynayanlar, forex yapanlar vesaire, kaldıraç kullananlar, onlar şuna dikkat etsinler. 3925'in altına gelmeye başladığında biraz böyle elleri titreyip stop loss'ları çalıştırmayı düşünmeye başlamaları lazım.
Çalışırsın.
4400'ü kırmadıktan sonra da böyle hani yeni böyle büyük bir trend değişikliği yukarı doğru tekrar coşuyor da diyemeyiz. Dolayısıyla böyle ben hani ne almak ne satmak, böyle seyretmek için bir dönemindeyiz şu anda. Seyredeceğiz. Arada böyle yatayda yetecek. Bu tabii ons olarak söylüyorum. Gram olarak zaten işte doların ufak ufak artışıyla orada da yine göreceğiz. Orada şey ilginç bak. Çok ilginç bak. Altın şu anda 5300 lira diyelim fiyatı. Dünyanın her yerindeki fiyatla baktığında internete gir hiç 5300. Bankaya gir 5300. Almaya çalıştığında kuyumcuda 5800.
Evet tabii makas.
500 lira makas var. Bu da enteresan. Bu da neyi gösteriyor aslında? Hani fiziki altının ne kadar zor bulunduğunu.
Hı hı.
Sanal her yerde var. Sanal her yerde var. <laughs> Sanal çünkü yani fiziki kolay değil.
Doğru.
Dolayısıyla hani fizikiye biraz daha önem vermek hep önemli. O yüzden hep fizikiciyim. O yüzden hep fiziki alıp koymayı tavsiye ediyorum genelde.
Aslında tam da onu soracaktım. Gram altın üzerinden gidelim. Çünkü daha çok bizim yatırımcımız gidip kuyumcudan hemen almaya alışkındır ya. Herkesin böyle bir borsa hesabı ya da işte kaldıraçlı hesabı yok da gidip hemen ons altın falan almıyor tabii ki.
Yatırım hesabı. Hı hı. Hı hı.
Gram altın üzerinden gidelim. Şimdi 2026'da daha istikrarlı ama sınırlı getiri mi dersin? Yoksa tekrar yeni bir zirveler görür mü? Bir fiyat dalgalanması yine bekler misin? Yukarı yönde özellikle.
Şöyle, bu tabii yatırım tavsiyesi değildir ve tabii kimse geleceği bilemez ama yani %152 yılda artmış bir varlık bundan sonra bu kadar sert artar mı? Tarihte bunu yapmış mı? Soru işareti. Pek yapmamış. Dolayısıyla yeniden böyle büyük bir artış bekleyelim mi? Ons bazında zor. Ama Türkiye'de dolar ucuz kaldığı için doların artışıyla yine gramda yukarı seviyeler hafiften yine görülür. Ama böyle büyük bir coşku bu seneki gibi olma ihtimali zor diye düşünüyorum. Bu arada ilginç olan şey şu. Bunun da farkında mısın bilmiyorum. Yanılmıyorsam bu yıl altın Hatta şu an bir saniye izin verirsen bakayım.
Tabii ki.
Hemen bakmak istiyorum. Bir şey, ilginç bir şey var yani. Burada hani hepimizin dikkat etmesi gereken bir konu var. Bazen efsanelerin de aslında o kadar da efsane olmadığı dönemler oluyor. Biz efsane diye düşünüyoruz ama aslında efsane mi değil mi bakacağız şimdi. Altın bir yılda %95 artmış gram olarak. Şimdi bu şu demek, hani enflasyonun %60 olduğunu varsayarsak ki daha düşük deniyor ama hani geçen bir yıl içerisinde bence %60, %50, 60'ı gördük kesin. Yani ciddi bir %50'ye yakın reel getiri sağladı. Bu %50 reel getiri dünyanın her yerinde yani inanılmaz bir getiridir. 10-15 yıllık faize eşittir. Dolayısıyla hani böyle büyük bir artıştan sonra biraz dinlenmesi, durması normaldir. Yani mesela bundan 3 yıl öncesini söyleyeyim sana. 3 yıl önce borsa dolar bazı %100 yaptı. Enflasyon bazı %120 yaptı falan. Böyle borsa uçtu. O uçtuğu yıl mesela altın %40 yapmıştı. Yani ben hep şunu diyorum. Bir varlık bir yıl korkunç arttıysa ikinci yıl o kadar korkunç çok artamıyor. Hadi ikinci yılda yaptı diyelim. Üçüncü yıl genelde bunu yapmamış. Hiç yapan yok. Ondan sonra bir düşüş olmuş ve dinle ya da dinlenme olmuş.
Dinlenme sürecine de girecek.
Dolayısıyla hani şey gibi düşün yani biraz amiyane bir tabir ama hani aynı eve yıldırım 5 kez düşmüyor yani. Bir kez düşüyor.
Hı hı.
Ya da ne bileyim işte çocuğumuz hepimizin oluyor, hastalanıyor değil mi? Yani bir grip olduktan sonra bir iyileşiyor. Bir hafta sonra bir daha öyle kolay kolay olmuyor. Grip çünkü vücutta bir bağışıklık sağlıyor. Ondan sonraki tekrar belki bir 6 ay sonra oluyorsun. Dolayısıyla arka arkaya bir şeyin hani şey bir de komik bir söz vardı. Hani aynı kırmızı kar <laughs> sürekli yağmaz diye. Yani bu kolay bir şey değil.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla bence biraz altında evet güvenli liman olarak kalabilir. Ama hani bu sene de böyle şey inanılmaz bir şey beklemek zor. Ama tekrar söylüyorum burada şey parantezini açalım. Buna da göre yatırım yapmayalım. O yüzden tutmak lazım diyorum. Çünkü Trump'ın tarife kararı olur, Çin'le olan bir şeyler. Yani dünyada o kadar jeopolitik riskler var ki İsrail'in ne yapacağı belli olmuyor görüyorsunuz. Böyle bir anda beklemek, küresel faizler de düşebilir orada daha da.
Küreselde faiz politikaları değişiyor çünkü.
Bir garip olayda da bir anda böyle altın tekrar da bu kırabilir. Dolayısıyla burada şu önemli. Tek istatistik olarak bu kadar çok artan 2 yıldan sonra bir daha bu kadar çok artması istatistik olarak zor gözüküyor. 4400'ü kırmadan coşku yapması çok zor gözüküyor. Ama bunlar olmayacak demek değildir. İzleyip 4400'ü kırdığında bak 4400'ü kırıyor, kanal tekrardan yukarı kırıyor dediğimizde kısa vadecilerin hareket etmesi daha mantıklı.
Evet.
O sırada başka şeyler yapılabilir tabii.
Beklenmedik bir şey gelmediği sürece daha sınırlı pozitif ilerlemesini bekliyoruz diyebiliriz özetle o zaman.
Evet, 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 aynen öyle.
Peki o zaman dolara gelelim. Hadi sen aslında çok dövizci değilsin de dolar TL'de de böyle bir süredir kontrollü bir patikada ilerliyoruz ya.
Hı hı.
Sıkı para politikamız da devam ettikçe bu kontrol de devam edecek gibi görünüyor zaten. Vazgeçilmez dolar yatırımcısı olanlar da var. Döviz yatırımcısı diyeyim. Sadece dolarla sınırlamayayım ama genelde dolar.
Onlar yatırımcı değiller. Onlar yatırımcı değiller.
Onu söyleyeceğim. Sen çok o tarafta değilsin ama sadece dövizde kalmak isteyenlere yine de alternatif söyleyebileceğim bir şey var mı? Ne yapmalılar?
Tabii bakın dövizde kalınmaz demiyorum bu arada. Döviz olarak döviz tutulmaz diyorum. Döviz döviz olarak tutulmaz diyorum. Yani doları dolar olarak tutarsan para kaybedersin diyorum. Ha ne yapılabilir? Mesela geçen bir bankanın vardı. İsmini vermeyeyim reklam olmasın ama çok güzel bir yıllık %5 ile 6 arasında Eurobond 5% ile 6 arasında mevduata eşlenik fonu vardı.
Eurobondlar mı?
Faizli fonu vardı mesela.
Bu güzel mesela. İşte biraz daha uzun vade düşünüyorsanız Eurobond olur. Yani mutlaka ve mutlaka döviz tutanların bu saatten sonra döviz satın diyemem. Çünkü döviz gerçekten çok ucuz kaldı. Bir gece ansızın yukarı gider sonra mahcup olurum size. Ama illa döviz tutacaksanız, döviz yatırım değildir dememe rağmen döviz tutuyorsanız, çünkü çok ucuz kaldı satmayalım, 2 yıldır beklemişim diyorsanız da dövize mutlaka yıllık %6-7 ya da 5-6-7 getiri alacağınız bir mevduat fonları, mevduat eşlenik fonlar var çeşitli bankalarda. İşte Eurobondlar var. Getiri sağlamanız lazım. Ki en azından dövizin oradaki reel kaybının bir kısmını geri alın. Yani en azından 100 bin dolarınız varsa 2 yıl sonra 120 bininiz olsun ki ya da 3 yıl sonra. Yarın bin dolar arttığında paranız parayı en azından korumuş olsun. Öbür türlü 100 bin dolarınız 3 yıl sonra dolar 100 de olsa 100 bin dolar kaldığında paranız erimiş olacak. Alamayacaksınız.
Kısa vadede dövizde çok yapılacak bir şey yok zaten, ürün anlamında söylüyorum ama hani döviz zaten benim için vazgeçilmez diyenler varsa uzun vadeli fonlar ve Eurobondlar mantıklı.
Evet. Evet, evet. O fonlar kötü değil yani. Mesela bak o bir fon var. İsmini yine vermeyeyim ama yani yıllık %5,5-6 kötü değil yani.
Çoğu zaten finansal kuruluş bunu yapıyor. Kapalı fonlar da var. Yani fiyatı çok dalgalanmayan ve içerisindeki ürünlerin belli olduğu özellikle Eurobond ağırlıklı fonlar da var.
Evet. Evet. Evet.
Belki onları da tercih edebilirler herhalde.
Evet, evet.
Peki kriptoya gelelim.
Onlar şey bekleyecekler. Onlar yani milli piyango çekilişi gibi bir gün bana çıkacak diye yıllardan bekleyen insanlar.
Evet.
Yani benim çok var tanıdığım. Hani biraz abartarak söyleyeyim. 2000 yılında almış doları 1,5'tan. Yıllardan beri de bir devalüasyon olsa da param çoğalsa diye bekliyor. Arada 3-4 tane devalüasyon oldu ama parası hala acayip az arttı. Bu sefer kurtaracağım diyor. Kurtarması zor yani. Her devalüasyonda geçici olarak bir para kazanırsınız dolardan ama sonra paranız yine erir yani.
Altının hızlı yükselişi dedikten sonra hızlı düşüşü konuşalım. Kripto. Oraya geleceğim. Bitcoin 93 bin dolarlara geldi. En yüksek 126 bin dolarları gördü yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Yani yıl başından beri, aslında sene başından beri bir yıllık getirisini tamamen geri vermiş oldu.
Evet.
Şimdi orada kripto yatırımcısı üzgün.
Niye üzgün?
Ne yapsınlar şimdi?
Niye?
Hadi bakalım.
Şimdi kripto niye düştü?
Ama ciddi bir yükseliş vardı.
İşte bak aynı şey konuş.
Hani altındaki aslında olay.
Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bak işi bilen, işi biliyor, işe gitmiyor. Bu kadar. Yani mesela bana soruyorlar Mert abi kripto niye düştü? Ya niye düşmesin? Bitcoin ya 17 binden bu 125'e gelmedi mi? Trump gelecek diye 70'ten 120'ye gitmedi mi arkadaşlar? Hatırlamıyor musunuz bunları? Hatırlıyoruz. Yine aynı şeyi söylüyorum. Yıldırım aynı yere iki kez düşmüyor. Düştü. Parayı kazanan çıktı başka yere geçti. Bir varlık çok çıktığında sonsuza kadar çıkmıyor. 200 bin konuşuluyordu. Oradan döndü. Ha yine gider gitmez. Tabii ki Bitcoin her zaman yatırım yaparsınız, edersiniz o ayrı ama bunlar normal yani. Arada çok çıkanların düzeltmesi oluyor. Pardon.
120 binlere geldiği zaman zaten oradan sonra da bir hatırlıyorsan 114 bin, 104 binlere tekrar geri gelmişti.
Evet.
İşte oradan tekrar çok pozisyon alan oldu. Şimdi birçok aslında portföylerde zarara sebep oldu şu anda.
Evet. Evet yani 103 bin diyordum. 103'ün altına gelmemesi lazım diyordum bütün programlarda. Çünkü 103'e geliyordu dönüyordu. Orada çok güzel trade de yaptırdı. 103'e geldi 115 yaptı. 105'e geldi 125 yaptı ama 103'e bir kırdı aşağı şelale yapmaya başladı. Dolayısıyla işte 103'ün altı işte 99 falan biraz riskli yerlerde stoplamak gerekiyordu. Şimdi orada şeyi görmek lazım.
Yine aynı şekilde aşağıda taban oluşumunu göreceğiz. O şelale bir yerde bitecek. Şelale bir yerde bittikten sonra taban oluşumu oluşacak. Orada da ne yapacağımıza karar vereceğiz.
Peki o zaman son zamanlardaki piyasadaki bu volatilite, altının hızlı yükselişini konuştuk, Bitcoin'in hızlı düşüşünden bahsettik. Yatırımcılar buradan ne ders çıkarmalı?
Yatırımcıların buradan çıkaracağı en önemli ders sepetin ne kadar önemli olduğu. Çünkü sepet şu demek, bazı dönemlerde bir varlık çok artar, öbür varlık çok düşer. Bu dönemde en azından düşen varlıkta batma veya işte ihtiyaç olduğu anda zarar ederek satmak yerine artan varlıkla kendini hedge etmiş olursun, dengeyi korumuş olursun, riskinizi kurtarırsınız. Artı düşen varlığı satmak yerine çıkan varlığı satarsın. Düşünsene çok iyi bir şirketin var, elinde düşmüş ya da kripton var düşmüş ve ödemen var, çocuğun okul ödemesi var. Onu faizdeki parandan veya altından bozabilirsin. Birinci ders bu. İkinci ders de şu, her zaman çok artan ve herkesin çok güzel şeyler konuştuğu çok güzel varlıklar bir iki yıl sonra kaybettiriyor. Bir iki yıl önce çok kazandıran varlıklar, kaybettiren varlıklar da herkesin çok kızdığı, küstüğü varlıklar da bir iki yıl sonra çok kazandırıyor. Burada da yine aynı şekilde bunu görmüş oluyoruz. Nerede görüyoruz? İşte aynı şekilde bu 2 yıl, 3 yıl önce borsa dolar bazı %100 kazandırıyordu. Altın %40'tı. Kripto coşuyordu. Kimse altının yüzüne bakmıyordu. Hatta altınla ilgili ben altın dediğim zamanlar 1700 iken ben o kadar çok paylaştım ki bak hiç şimdi paylaşmıyorum. Herkes şimdi altın konuşuyor. Ben hiç altın konuşmuyorum bile ama o zamanlar 1700 iken her hafta programlarda, Instagram'da o zaman altına şunu yazarlardı. Sen dedesin, yaşlısın. Bana bile onu diyorlar. Dedesin, yaşlısın. Altın artık bitti. Artık devir kripto devri diyorlardı. O zaman da onu diyorlardı. Şimdi başka şeyler diyorlar. Yani insanlar buna dikkat etsinler. Yani bir varlık, ben her sene onu yaparım biliyor musun? Yılbaşında, eğer yılbaşından önce program yapmazsak, yılbaşı, her yılbaşı yaptığım şeyi tekrar ediyorum burada. Bunu da paylaşırız bir yerde. Bir, aynı ürünleri alıyorum. Alışveriş yaptığım aynı mekandan ve kendi enflasyonuma bakıyorum. Benim enflasyonum kaçmış diyorum. Bu bir. İkincisi, ama o yılbaşı yapıyorum onu yani. O yılbaşı gecesinin alışverişleri var ya işte.
Evet.
Onu alıyorum, bunu alıyorum falan filan. İkinci yaptığım da şu. Bu yıl en çok ne kazandırmış diyorum. Bakıyorum %150 altın kazandırmış, işte %200 dolar kazandırmış, %500 bilmem. Ha diyorum. Tarihte arka arkaya bunun 2-3 yıl olduğu görülmemiş diyorum. Demek ki diyorum bu yıl bundan biraz korkmalıyım. En çok ne kaybettirmiş bu kaybetmiş. Ha, bunda da biraz cesur olmalıyım diyorum. Ona da bakıyorum. Buna da dikkat etmek lazım. Aralık sonu gibi bakalım en az, en kötü kim, en iyi kim? Ondan sonraki seneye de göreceğiz bakalım bu yerler değişiyor mu?
Şunu da söyleyelim ama şimdi şey de diyebilirler, hani ne oldu uzun vade kazandırıyordu diye.
Hı hı.
Burada hep konuştuğumuz zaten zamanlar 1 ya da 2 yıl. Kriptoda da baktığımız zaman 1 yıl önceki seviyesinin altına gelmiş durumda şu anda. 1 yılda kısa vade değil zaten. Onu da söylemiş olalım.
Ya orada bizim uzun vadeden kastımız şu. Uzun vade ömür boyu değil. Uzun vade döngüler vardır. Döngüler ben kitabımda da yazdım. 5 yıl kuralı var. 5 yıllık döngüler var genelde. Yani 1-2 yıl, 1 yıl düşüyor, 1 yıl yatay gidiyor, 1 yıl tekrar çıkıyor. Ondan sonraki 1-2 yılda da uçuyor. Sonra tekrar yani bir ayı piyasaları ve boğa piyasaları diye bir gerçek var. Dünyada bizim uydurmadığımız bir isim bu, tamam. Dolayısıyla bu her zaman olacak. Uzun vade dediğimiz o uzun vade. Yani 50 yıllık uzun vadeden ben bahsetmiyorum. Uzun vade 3-5 yıl. Hatta bence 5 yıl. O 5 yıllık vadedeki trende bakacaksın. Trendin yani işte atıyorum İşte 1000 endeks, borsa endeksi 1000 iken 800 iken yattı 1-2 yıl. Sonra patladı 11-12 oldu. Şimdi 11-12'de 1-2 yıl yatıyor. Sonra belki bir daha patlayacak. İşte kripto 17 binken yattı 1-2 yıl sonra patladı. Bu değişmiyor arkadaşlar. Girin bakın grafiklere. Hiçbir grafik böyle kalp atışı gibi dümdüz olmuyor yani. Bir yerde patlıyor. O patladığı ne kadar sürede ne kadar toplarsan senin için o kadar kârdır.
O uzun vadeli döngüyü de yakalayamayanlar da olabilir zamanlamasını.
Tabii.
Orada da işte ne devreye girecek? Sepet mantığının önemi devreye girecek o zaman. Öyle diyelim.
Tabii aynen öyle. Hatta sepetin olduğunda şöyle oluyor. Gün sonunda hepsi aynı noktaya geliyor biliyor musun? Yani aynı nokta dediğim hani 2 yıl altın gitmiyor, 2 yıl borsa gitmiyor, 2 yıl kripto gitmiyor ama 10 yıl sonra baktığında hepsi aslında gidiyor belli dönemlerde. Hepsinin dönemi var. O dönemi yakalayamazsan da sepetin olursa Teoman ne demiş?
Ne demiş?
Trafikte akmayan hep senin şeridin demiş. Niye öyle demiş? Bu kadar aynı ki aslında yatırım mantığıyla. Trafikte siz giderken bir yer akmaya başlıyor. Bir yer akmaya başlayınca siz ne yapıyorsunuz insanoğlu olarak?
Hop, herkes oraya.
Akan tarafa geçiyorsunuz. 5 dakika sonra orası da doluyor.
Evet.
Sonra kızıyorsunuz ya ben keşke bu tarafa geçmesin, bu tarafta akmaya başladı. Bu da aynı. Teoman bu işi biliyor yani. Altın. Ya gidiyor diyorsun, altına geçiyorsun. Bu sefer altın duruyor. Bu sefer kriptodan çıkıyorsun, kripto gitmiyor diye bu sefer kripto gitmeye başlıyor. O şerit gitmeye başlıyor. Bu sefer oradan çıkıp tekrar kriptoya veya başka yere gidiyorsun, bu sefer borsaya gidiyor. Dolayısıyla şerit değiştirmek aslında en iyisi. Ya da değiştireceksen de, hani sepette bütün şeritlerde olman lazım. Şerit değiştireceksen de gerçekten o döngüleri yakalayacak şekilde değiştirmen lazım.
Aslında zamanlama hatası diyelim yaptığımız.
Hep de öyle zaten. Hep de öyle.
Evet.
Yani insanların o zamanlama hatası nedeni çünkü insan psikolojisi akan şerite gitmek istiyor. Yani şeyi düşünemiyor. Ya burası akıyor şimdi bu şerit ama ya birazdan öndeki bütün adamlar sinyal verecek. Herkes oraya geçecek. Herkes oraya geçtiğinde artık orası da akmayacak ve benim önüm boşalacak. Bu kadar aslında ya.
O zaman zamanlama hatası yapan yatırımcılar artık bu saatten sonra ne yapsın? Şimdi altın yükseldi gitti, alamayan kaçıran oldu. Bitcoin çok düştü, kârı alamayan, satamayanlar oldu. Zamanlamayı tutturamadık. Şu saatten sonra ne yapalım?
Akmayan, yoldaki gitmeyen varlıklara işte dediğim gibi işte ne olabilir? İşte kripto düşünce düştüğü yeri görürse kripto da alabilir. İşte altın düştüğü yeri biraz takip edip düştüğü yerden altın alabilir. İşte borsa gitmediği için uzun zamandır ben hep söylüyorum yani bu bir iki yıl, bir yıl çok kötüydü. Bu yıl da kötü ama bir tık daha iyi geçen yıla göre. Ondan sonra hani zirvelere gördü en azından bir TL bazı. Artık buralarda bunu da toplayıp ondan sonra önümüzdeki 2 yıl için iyi şirketleri toplamak mantıklı olabilir. Yani gitmeyen varlıkları işte altın dipteyken biraz düştükten sonra alınabilir. Kripto işte bu düşüşün dengelendiğinde alınabilir. Borsa da yine aynı şekilde. Yani burada çok gidip realize olanları toplamak çok daha, mesela Nasdaq mesela 24.000 beni korkutuyordu. Şimdi biraz düştü. Mesela orada onu takip etmek lazım. Bakalım nereye kadar düşecek. Orada 22.500'lerin altına gelecek mi? Yani böyle bir varlık çok gittiğinde değil de böyle balon oluşturduğunda değil de. Durduğunda. Bir de şöyle bir şey var. Yani illa her zaman mal almak zorunda da değilsiniz yani. İlla her zaman yatırım yapmak. Bazen de paranızı park edip sakin beklemeyi de bilmeniz lazım.
Doğru.
Yani hani ben mesela Nasdaq içinde, altın içinde hep şunu bekliyorum yani. Bunlar böyle bir düşerse düşerse düşse de o zaman alayım diye bir para ayırmışımdır. Yani özellikle Nasdaq'ı çok bekliyorum bir yerde. 28'den mi döner, 25'ten bilmiyorum ama Düşecek, düştüğü yerden alırız yani.
Tamamen çok kâr ettim, hepsinde çıkayım değil de hani bir şeyler düştüğünde de biraz yine alacak param olsun diye bir kısmını ayırmak da gerekebiliyor.
Aynen alacak. Evet, yani zaten yönetmek odur yani. Portföy yönetmek odur. Ona çok güzel bir söz var. Gittikçe satacak kadar malın olmalı, düştükçe de alacak kadar paran olmalı.
Ki bir kısmını ayırdığımız zaman da aslında hele ki şu zamanda park edecek yerde çok kolay. At faize beklesin.
Evet. Ha, onu diyecektim.
Oradan da getirim var zaten.
Onu diyecektim zaten, evet yani. Özellikle tahvil bono fonları da kötü değil. Özellikle faizlerin düştüğü dönemlerde iyi getiriyor. Tahvil bono fonları da bu sene acayip iyi getirdi dolara göre. Dolayısıyla onları da takip etmek lazım. Yani hiçbir şey, yani illa çok arttı altın biraz daha alayım, Nasdaq tepede biraz daha alayım döneminde değiliz ki. Faiz diye bir şey var abi. Ya da işte kar payı diye bir şey var. Oraya koyuyorsun. O paranın bir kısmını zaten garanti olarak alıyorsun. Kafan rahat.
O zaman net bir cümleyle hemen kapatalım programı. Ne mesaj vermek istersin? Sen kapat.
Abi siz birikim yapın. Köşeye sepet halinde koyun. Emin olun bir gün öbürü gidecek, bir gün öbürü gidecek ama 5-10 yıl vadede baktığınızda hepsi çok hızlı koşmuş olacak. Bütün şeritler bir gün hepsi akıyor. Sizin köşede ciddi paranız olmuş olacak. Yeter ki istikrarlı olarak yapın. Bir de varlıklar düşükken alınca para kazanılır. Bunu unutmayın. Yani mesela altından niye çok insan zengin olamaz? Altın çok iyi bir yatırım aracıdır ama parayı korur ama çok zengin etmez. Çünkü altın genelde böyle yükseldiği için büyük fırsatlar çıkaramaz altın. Çok istisna dönemler dışında. Ama borsa gibi varlıklar, kripto gibi varlıklar uzun süre yatayda düşer. Toplarsınız bir anda patlar. Dolayısıyla patlamalı varlıklar daha çok kazandırabiliyor. Yeter ki sabrın olursa. Yani düşünsene 2 yıl boyunca ucuz kalmış bir şeyi topladığında patladığında çok güzel para kazanıyorsun yanıcı.
O zaman az da olsa riskli varlıklardan kenara, kripto gibi, borsada hisse senetleri gibi kenara belli, evet, belli varlıkları kenara atalım.
Evet. Ama kriptoda da büyük kriptoları kastediyorum. Bitcoin tarzı. Ve bir de onları da düşükken ve iyi grafik analizi yaparak.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkürler, sağ olun.
Başka bölümde görüşmek üzere. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeniyorsanız abone olmayı unutmayalım efendim lütfen. Bir sonraki Cebimdeki Dünya'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.